Merhaba, ee, yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Ee, bugün aracımızın MaF sensörünü temizleyeceğiz arkadaşlar. Ee, MaF sensörü nerede bulunur? Ee, ilk önce onu göstereyim. Ee, MaF sensörü arkadaşlar, e, hava filtresinin, yani hava filtre kutusu, hava filtresinin hemen arka tarafında bulunan e, elektronik parçadır. Boru şeklindedir arkadaşlar. E, boğaz kelebeğine gider. E, bu MaF sensörünün görevi nedir? E, araca giren hava miktarını e, ölçüp beyne iletmektir arkadaşlar. Araya, araca giren E, hava miktarına göre e, araç beyin hava yakıt karışımını ayarlar arkadaşlar. MaF sensörü arıza yaptığında aracınız isteksizleşir. E, performans alamazsınız arkadaşlar. E, MaF sensörünü temizleyeceğim şimdi. MaF sensörü e, kirli olursa nasıl temizleyeceğinizi göstereceğim arkadaşlar. E, şurada benimkinin bir tane soketi var. Soketi söktüm. Tutar mısın şunu? Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, MaF sensörümüzü söktük. E, şöyle göstereyim. MaF sensörümüz bu. Delphi marka. Gözüküyor mu? Gözüküyordur. O kadar sokma. Tamam. E, MaF sensörünü komple bu şekilde temizlemenizin bir anlamı yok arkadaşlar. Sadece e, şu içerideki, şu arada gözüken şu e, iğne gibi şeyi temizlemeniz yeterlidir. O iğne gibi olan e, parça e, araca giren hava miktarını ölçüp e, beyne iletir. Bunu da nasıl temizlersiniz? Bir balata spreyi ile temizleyebilirsiniz arkadaşlar. E, balata spreyimiz vardı, yeni aldık. Nerede? Balata spreyini sıkacağız. E, balata spreyini sıkıp e, temizlemeniz yeterlidir arkadaşlar. E, şimdi sıkıyorum. Balata spreyi ile güzelce yıkatın. Dışını temizleyelim. Evet, balata spreyi ile güzelce yıkattıktan sonra arkadaşlar e, şöyle suyu aksın. E, bir bezle falan silmeyin. E, bez, temiz bezle silin. Eğer kirli bezle silerseniz yine e, pislenir. E, oraya, o araya, o kısma e, bez sokmanız mantıklı değil. E, o yüzden bez kullanmanızı tavsiye etmiyoruz arkadaşlar. Balata spreyini sıkıp e, tekrar geri takmanız yeterlidir sizin için. E, ben şimdi balata spreyinin uçmasını bekliyorum. Balata spreyi uçtuktan sonra e, tekrar takacağım arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi e, MaF sensörü e, bu şekilde temizlenir arkadaşlar. Şimdi MaF sensörümüzü tekrar e, geri takıyoruz. Bunun yönü şöyle. Yönü var arkadaşlar. E, buradan hava girer. Bu tarafa doğru gider. Bunu bu şekilde takarsınız. Kelepçelerimizi sıkıyoruz. E, kelepçelerimizi sıktıktan sonra işlemimiz bitti. E, bu videomuz da bu kadar arkadaşlar. E, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.